Yıllardan bu yana Best Model yarışmasını düzenleyen ünlü prodüktör Erkan Özarman pankreas kanserine yakalandı. Özarman'ın kansere yakalanmasının yanı sıra hastalığının karaciğere de yayıldığı belirtildi. Ünlü ismin yoğun bakımda tutulduğu iddia edildi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ünlü prodüktör Erkan Özarman'dan üzücü bir haber geldi. Yıllardır Best Model yarışmasını düzenleyen ünlü prodüktör Erkan Özarman'ın kanser tedavisi görmeye başladığı duyuruldu. Öte yandan bu yıl otuz beşinci kez düzenlenecek olan Best Model Of yarışmasının da ertelenmeyeceği de açıklandı. Yapılan basın açıklamasında şu ifadelere yer verildi. Pankreas kanseri metastaz yapıp karaciğere de geçmiş. Erkan Özarman onkolog doktor Sualp Tansan tarafından tedavi edilmeye başlanmıştır. Kurucu başkanı olduğu otuz beşinci Best Model yarışması ertelenmeyecek ve on altı Aralık iki bin yirmi ikide İstanbul'da kırk ülkenin iştirakıyla Cemil Candaş Kent Kültür Merkezi'nde gerçekleşecektir ifadelerine yer verildi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.